Wow!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel makarnalı börek tarifi vereceğim. Şöyle yarım paket makarnamız var. Bunu tenceremize alalım. Üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ. Suyunu boylatalım, sıcak su. Şöyle bir parmak geçecek kadar sıcak su koydum. Şu bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Güzelce suyunu çekesiye kadar haşlayalım. Evet, şimdi peynir karışımımı yapacağım arkadaşlar. 200 gram kadar lor peyniri kullanacağım. 50 gram kadar da yağlı peynir karıştırıyorum içerisine. Peynirimiz mutlaka yağlı olmalı. Yoksa hiç lezzeti olmaz. Kuru olur içi. Şöyle yarım çay bardağına yakın sıvı yağ koyuyorum. Tuzla karabiber atıyorum. Biraz da doğranmış maydanoz koyacağım. Karıştıracağım. Evet arkadaşlar, makarnayı haşladım. Şöyle bir kabın içerisine aldım. Şimdi sosumu yapacağım. 2 tane yumurtayı tabağımıza aldım. Bir su bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Biraz karabiber ekleyeceğim. Biraz da tuz. Şimdi bu peynir karışımımızı makarnayla karıştıracağım. Fırın kabımızı çok güzel bir şekilde tereyağı ile yağlayalım. Bir tane yufkayı tepsimizi açıyoruz. Şöyle yarım yufkamız var. Onu da sosa bulayıp bulayıp üzerine koyalım. Şimdi üzerine makarnayı yayacağız. Sosumuzun yarısını üzerine gezdirelim. Şimdi diğer yufkayı şu şekilde kapatalım üstüne. Şimdi sosun geri kalanını böreğimizin üstüne dökeceğiz. Susam da serpebilirsiniz üstüne. Şöyle bıçakla kesitler atalım.
Sosumuz içine güzel geçsin. Güzel pişsin böreğimiz. Evet, böreğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi 180-190 derecede güzelce kızarana kadar pişireceğiz böreğimizi. Evet arkadaşlar, bakın böreğimiz çok güzel bir şekilde pişti. İnşallah dener siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.